Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula'da aug A üçe artı beş basmayı deneyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Bu arada bugün e, Ramazan bayramı olduğu için herkesin Ramazan bayramını buradan kutlarım. E, İnşallah güzel günler geçiriyorsunuzdur. Bu arada iki gün, iki günlük Mayıs kasası verdi bugünlük. E, tabii benim onaylı olduğu için hesap iki tane verdi. Normalde bir tane veriyor. Şuradan oyuncak garantili deste verdi. İsterseniz hemen önce bir bunu açalım. P doksana oyuncak kırmızı alev değiştirici verdi. Tamam. Bir de bir günlük Deagle verdi. O da burada zaten. yirmi beş saat olmuş. Süresi artmış. Evet, aug A üçe isterseniz basmayı deneyelim. Bu arada bugün bayram olduğu için bayram süresince artı beş, artı beşe kadar yükseltmeye yüzde yüz şans, başarı şansı. Artı altıda yüzde seksen beşe düşüyor ve artı yedide yüzde yetmiş beşe düşüyor. Bu da bilginize. İsterseniz hızlıca basalım, zaten direkt geçecek. Bir de düşünsenize yanıyormuş. Çok ilginç olmaz mıydı? Cidden <laughs> çok ilginç olurdu. Cidden çok ilginç olurdu. Evet, gördüğünüz gibi aug A üçümüz artı beşe bastık. Şimdi ben bunu bir de süresini uzatacağım. Ee, kullanmam lazım daha doğrusu da. Zaten süresi yok. Şu anlık bir marketten isterseniz alalım. aug A üç. Evet, alamıyoruz. Setlerde görünüyor. İlginç bir şeydi. yedi günlük yirmi bin liraya ve aldım. Hemen şöyle göstereyim. Artı beş aug A üç gördüğünüz gibi. Tabancalarım da böyle görüyorsunuz zaten. Bıçaklarım falan filan devam ediyor. Evet, şöyle bir özelleştirmeye girelim aga. Şu güzelliğe bakın ya. Adamın duruşu bir şart zaten. Duruşu bir değişik. Evet. Desen olarak transform mu kullansak? Üst eklenti holo güzel. Ön eklenti transform, vendetta, transform kullanalım bugünlük. Desen Terminator da güzel, ne bileyim. Full transform dizebilseydik güzel olurdu bak. Ay yıldız koyalım. Ay yıldız bir şekilde dursun. Evet. Kill sayacı olarak da kabus mu kullanalım? Bence galaktik daha güzel duruyor. Aynen. İsterseniz bir bu aug A üç ile neler yapabileceğimizi görelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Yani şu aug A üç ile nasıl oynayacağız çok merak ediyorum. Yani ne zamandır aug A üçümle beraber oynamıyordum. Bu arada bir seslere bakacağım. İyi, sesler tamam azmış. Evet. İsterseniz geçelim. Şöyle de bir Deagle'ım var yani. Evet, vuramadık adamı. Tepmeyi falan azaltıyordu sanırım. Artı beş yükseltmede. Tam hatırlayamasam da. Abi dur, vuramadık. Evet. İlginç bir şeyler olmuş olabilir. Farkındayım.
Bombayı yedi. Abi nere, nere bomba atıyor adam? Hayır. Evet, sıfır iki gidiyor olabiliriz. Sakin. Sakin. Anlık olarak rezalet oynuyor olabiliriz. Evet, ilk kill aldık. Hayır, arkalanmayı sevmem. Evet, çok kötüyüz. Şuraya bombayı attım abi. Onu da yemedi. Karşı takım canavar çıktı. iki. Şuraya pusalım abi, geleni vuralım. Nasıl fikir ama? Tabi çıkarlarsa. Evet, iki aldık. Hayır, oyuna ne oldu? Oyuna ne oldu az önce? Bir fikrim yok. Uy. Tek mermide kullanaydık daha iyi olacaktı. Hayır. Bir saniye, ölemem. Uy. Hadi bakayım. Efsane devam ediyoruz. dörde sıfır oynaydık daha iyiydi. beşe sıfır. altı. Abi altıya sıfır değil ki. Ama lider gidiyoruz. Sakin. Liderle alacağım, merak etmeyin. Bu maç bende abi. Demin bir oyuna bir şey oldu. Onun haricinde iyi gidiyorum. Gibime geliyor. Şöyle bombayı attık aga. Bomba yedi. Şura bir pusalım. Çıkart kafanı. Böyle yersin. Güzel. Nice gidiyoruz. Aga kaç kaç kaç, adam geliyor. Birader çekilsene. Ne yapıyorsun? Ölüyorduk. Abi adam var, buraya gelecek. Burada olduğumuzu biliyorlar. Hiç sıkıntı. Şöyle aldım. Şöyle aldım. Sakin. Deagle vuramadık. Sakin. Belki birinci olamayabilirim. Karşıdaki adam çünkü yirmi beşe beş gidiyor. Biz ona beş gidiyoruz. İlk başta rezil başlasak da durumu ele aldım. Şu adamı da aldık. Şu adamı da aldık aga. Aslında bilek kassam ben biraz Zula'yı oynarım da. Oynayasım gelmiyor nedense. Şöyle üç aga. Adam var mı bakalım, kaçalım. Tamam. Ee, bizim takımın liderliği belli de. Karşı takımın da olsak güzel olur aslında. Bir saniye. Sen şöyle dört. Gelen var mı? Yok. Kaç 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 kaç. Aga önüme geçti ya. Al Fearless. Oğlum seninle kapışırız var ya. İki katı kilim var. Benim kilime rağmen.
Şöyle bir tek daha atabilir miyiz? Çıkart. Abi çıkartmıyorsun ki sen kafayı. Orada duruyorsun. O da ölmedi. Abi artı beş avugumuz var yani. Boru değil değil mi? <laughs> Headshot atıyoruz adama, headshot gitmiyor mu abi? Bir şeyler oluyor da anlamadım. Bizim adam ne yapıyor? Elinde bombayla mı gidiyor? Ne yapıyor? İlginç. Önden yolladık bizim adamı. Ölmedi la adam. İlginç. Adam ışınlanıyor. kırk F M S'imiz var aslında ama. Adam ışınlanıyor. Biraz ilginç. Bak bak bu da buraya pusmuş. Geleni öldürecek. Hayır. Adamların araya girdik. Adamlar arada bizi aldı. on beşi yedi. Abi dur dur dur. İkinciliği vermem. İkinciliği vermem. Hayır. Bir saniye, ikinciliği vermememiz lazım. Hayır. Çok kötü gidiyoruz. Çok kötü. bir buçuk K D ama yani rezil. Çok kötü. iki buçuğa çıkarırız bence. Bu maçta olmasa da bence iki buçuk çıkabilir bir sayı. Şöyle iki aga. Deagle vuruşu. Abi olmadı. Dur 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 kaç. Beyler. Beni bir dakika korusanız var ya alırım ben. Üçüncü olduk. Olsun. Güzeldi. Güzeldi. Zaten K D'mizin üstüne çıktık yani. Bence normal bir şey. Bir buçuk falan K D'miz var. K D'mizden iyi oynadık en azından. <laughs> Yani o kadar da rezil sayılmazdı. Maç başlayacak sandım. Evet. Evet gördüğünüz gibi zaten e, şuradan görebilirsiniz. Okuyorsunuzdur zaten. General kasası bize yakışır. yirmi bin zula parası. Ne düşündüğümü sizce anlamışsınızdır. Bence ben bunu hemen harcamalıyım. Şey yapalım. A K S açalım. Bizde E P A K S'si vardı güzel olan. Nisan A K S. Hadi oğlum be. Gözünü seveyim. Zümrüt desen çıksın lan. Hadi lan. Bütün paramı sana vereceğim. Hadi. Zaten on beş binsin. iki tane açabiliriz. Yakma be. yedi günlük A V P. A V M diyecekmişim. A V P videosu çıkar mı? Çıkabilir ama bence biz onu satın alsak mı bilmiyorum. Neyse geçelim ya. İnşallah güzel bir şey çıkar. Yakmaz inşallah. Zula yapma bunu bana. Şu çıksa daha güzel olur. Çıldırırım. Bir adet kuantum garantili deste. Alsak mı? Burada daha güzelleri var. yedi günlük M P T yetmiş altı. Biraz düşüneyim. Alalım abi geç. Hadi be oğlum. Kar doksan sekiz A U G falan üf.
İki adet efsane kasım kasası. Bundan ne çıkıyordu? Bir günlük ustura. Puh, Allah kahretsin. <laughs> Neyse. Tamam, bir kere daha açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu arada kamera inşallah kayıttadır. Kaç dakikadır kayıttayız, inşallah kayıttadır. Puh Allah. <laughs> Abi şaka mısın? Ya of, otuz bin gitti. Neyse. Zula'ya verdik sonuçta. Zula'dan alıp Zula'ya vermiş olduk. <laughs> Mehmetçik Pro'ya neon desen çıktı. Mehmetçik Pro'ya desenimiz var mıydı bilmiyorum. Bu arada şu U T S'yi neden T R X yaptılar ya? Önceden daha iyiydi ismi. Biraz değiştiler, garip bir şeyler oldu. Bu arada usturamız var. Bunda da bir güzel bir videomuz çıkar. Yarın filan bununla video çıkarırım ben. Uy, ustura artı altı. Neyse. İsterseniz videomuzun sonuna gelelim. Buralarda bu arada şöyle şeyler var mı? Ödüller falan varsa alalım. Ulan abi karakter çıkıyor. Karakter ne işimize yarayacak? Allah aşkına. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bence bol eğlenceli bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın. Yani bence noob oynamadık ama bana göre biraz noob oynadık gibime geldi. Bizim takımın birincisi olmuş olabiliriz ama olsun. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.